запретит. Симпа -симпа. Büşra bir şey diyeceğim. Şşş annem arıyor ses çıkarmıyorsun sakın. Tamam. Efendim anne. Oturuyoruz işte bizde ne yapıyorsun sen ne yapıyorsun? Sen ne zaman geleceksin bu tarafa? Ha? Buluşuruz o zaman. İşte okul nasıl gitsin? Çok iyi. Anneciğim ya şey soracaktım. Teyzemler ne yapıyor? вам здрав не Hayırlı nereye gidiyorsun? Ne bu güzel? Ne hazırlı? Beni Benim böyle bir şeyden haberim yok. Dün sen ya. yorgunum dedim diye ben de sana yargın akşam hayatım seni yemeye çıkarım. Çok düşünceli. <laughs> Bir şey olmadı inşallah. Sen beni görmedin mi lan? Yok valla hiç görmemişim. Sen benimle dalga mı geçiyorsun? He he dayını hatırladım. Sen Sadia'da gitsen. Ne Sadia'sı ya ben Hatice'yim. He tabii. he Hatice Hatice. Konya altında otur muydun? Ne Konya altı ya ben Lara'da oturuyorum. Tamam tamam Lara işte. Ateş apartmanı değil miydin? Ya ne ateş apartmanı ya tabur tabur. He he dayını hatırladım. Kat 2'nin o 8 değil ne mi? Ne alakası var ya? 4. kat No 16. He he. Tamam kardeşim benim her şey için teşekkür <laughs> ettim. Hadi oğlum hatıra aç olsun hadi. Sen bana ne demiştin? Bir çay içebilir miyiz? Bir şartla. Evimin adresini öğrenirsem ben. O zaman çaya gidelim. Haticeciğim. Tonight, all I'll sesinle yüreğime <laughs> Nereye böyle? Çok güzelim ben gerçekten Ben de boyayla güzel olurum Ne boyası aptal kıskanma Bakımlı olmak suç mu aga Boyasız zaten güzelsin sen benim için hep özelsin Şu 1 milyon balonlarımı bir atayım Heh, Video başladı Evet arkadaşlar 3 ay gibi bir sürede tam tamına 1 milyon olma yolunda ilerledik İlk önce 1 milyon kere hepinize teşekkür ediyoruz Şu pastayı kesmek için saklayayım da kıskananlar var maalesef ilhal atmasınlar Şuradan hepimiz için keseceğim umarım daha nice milyonlar olur La bir dur dur video çekiyoruz ya. Bekle. Sandır anneciğim. Dur oğlum. Sandır anneciğim. Şöyle Hı -hı. kesiyorum. Kısk kıskanın biz o ara pasta yiyeceğiz. Var mı benim yönkere ailemize teşekkür, teşekkür ederim. Teşekkür ederiz. Hoşça kalın. Allah'ın kamillere bak. <laughs> Ana. Tenmiş tenmiş ne kadar güzel. Tam bunu aldım gidiyorum. Hadi bakayım. <laughs> Dedim boş var Anlayın ha Canım çok zor alışıyor bu duruma Dedim boş var Anlayın ha